Yaratıcısı Andy Parker'ın eseri ve Greg Cope White'ın anı kitabı, The Pink Marine'den uyarlanan, Netflix'in eşcinsel temalı askeri komedi dramı Boots, aleyhine çalışan birçok şeye sahip. Don't Ask Don't Tell'in doğuşu sırasında, A B D Silahlı Kuvvetleri'nde açıkça eşcinsel olmanın çok yasadışı olduğu bir dönemde geçen bir dönem parçası olan Boots, zamanların ve hassasiyetlerin önemli ölçüde değiştiği iki bin yirmi beşte Netflix'te yayınlanmaya başlayacak. Dizi aşırı derecede sterilize edilmiş ve kısıtlanmış, hatta potansiyel olarak bir ton felaketi olarak ortaya çıksaydı, bu kadar şaşırtıcı olmazdı. Neyse ki Boots, ilgi çekici bir baş kahramanla ve daha da büyüleyici bir yardımcı karakter topluluğuyla, taze bir nefes, şaşırtıcı derecede otantik bir topluluk parçası.
Boots, Midif. Miles Heizer Cope rolünde, iyi niyetli ama son derece nevrotik ve tutarsız annesiyle yaşayan, isteksiz, uysal ve çoğunlukla mutsuz, içine kapanık bir genç kızdır. Cameron'ın en iyi arkadaşı Ray McAfee, saygın bir deniz piyadesinin oğludur ve yönünü kaybetmiş Cameron'ı, kendine özgü genç askerlerden oluşan bir ekiple birlikte deniz piyadelerindeki arkadaşına katılması için çok fazla ikna çabası gerekir. Deniz piyadeleri eğitiminin baskısı herkes için yeterince acımasızdır. Ancak Cameron, kimliğini hem kendi grubundakilerden hem ve üst düzeylerden, özellikle de heybetli çavuş Robert Bobby Sullivan'dan gizlemenin getirdiği ek baskıyla boğuşmaktadır. Sullivan'ın geçmişi, tamamen doğrusal olmayan bir anlatının temelde ikinci planını oluşturur. Çavuş, acemilerin otoritesi olarak bolca yük ve gizemle gelir. Dizi boyunca, Sullivan'ın aynı zamanda gizli bir eşcinsel olduğu ve daha sonra tutuklanıp yakışıksız davranış ve livata gibi suçlarla itham edilen bir meslektaşıyla yaşadığı ilişkiden kaçtığı ortaya çıkar. Boots'u izleyen bazı genç izleyiciler, doksanlar kadar yakın bir zamanda eşcinsel olmanın gerçekliğinden habersiz ve şok olmuş olabilirler. Ancak gerçek buydu ve Boots, bir şekilde hem bir kaçış hem de bir tarih tazeleme aracı olarak iyi işliyor.
Boots, ciddi sorunları saf eğlenceyle dengeleyen başarılı bir dram komedi.
Boots'la ilgili en etkileyici şey, hatta dizinin başarılı olmasının asıl sebebi, yapımcıların bu ortam için gerekli olan cesur unsurları daha hafif, hatta abartılı dokunuşlarla tutarlı bir şekilde dengeleme biçimi. Açık olmak gerekirse, bu bir Netflix eğlencesi ve hiç kimse Boots'u ilk bakışta Full Metal Jacket'le karıştırmayacaktır. Gizli bir eşcinselin deniz piyadeleri kışlasında altın kızlar hakkında konuşması, hatta "ben tam bir Rose'um" demesi açıkça çok komik bir olay. Ve bu bolca pop iğnesi düşmesine ve divalara yapılan göndermelere veya çok sayıda ateşli duş sahnesine hiç değinmiyor. Boots'ta bundan daha fazlası var ve dizi zaman zaman ciddi tematik alanlarda ilerlerken inanıcılığını ve sürükleyiciliğini koruduğu için hatırı sayılır bir övgüyü hak ediyor. Sullivan'ın hikayesi oldukça kasvetli bir hal alıyor ve kışladaki bir ölüm gerçekten tüyler ürpertici. Eşcinsel karakterlere yaklaşım dehşet verici ve eşcinsel karakterlerin hissettiği korku elle tutulur cinsten. Hepsi incelemeye sunulan sekiz hızlı tempolu bölüm boyunca Boots, genel olarak hafif bir dokunuşu korurken sürekli olarak sürükleyici olmayı başarıyor.
Boots,
güçlü yardımcı oyuncu kadrosundan büyük fayda sağlıyor.
Heizer, anlatıyı taşıyacak kadar güçlü, sevimli bir performans sergiliyor. Ancak Cope, etrafındaki insanlar kadar ilgi çekici değil. Saf Ichua'dan, ateşli ve vahşi bakışlı Hicks'e kadar tüm adaylar belirgin bir izlenim bırakıyor ve genellikle etraflarında olmak keyifli. Ana Ajora ise, Sullivan'ın üstü yüzbaşı Fajardo rolünde ilkeli bir soğukkanlılık ve olgunluk katıyor. Ayrıca yazarların ve oyuncuların heteroseksüel ve eşcinsel erkeklerin nasıl davrandığı ve bu iki grubun birbirlerine nasıl davrandığı konusundaki ayrımları sıkı bir şekilde kavramaları da yardımcı oluyor. Farmiga'nın bir oyuncu olarak cömertliği, Conjuring film serisinin vazgeçilmez bir parçası, belki de en önemli parçası ve aynı kalite burada da açıkça sergileniyor. Barbara, Cameron'ın hayatında ilginç bir yayla canlı, istikrarsızlaştırıcı bir güç. Sullivan, Boots'un en etkileyici karakteri ve bu dizi, kesinlikle Parker'ın yeteneklerinin bir göstergesi olmalı. İngiliz oyuncunun fiziği ve fizikselliği dikkat çekici. Ancak dizi ilerledikçe, karakterin karanlık duygu katmanları, diziye bağlı kalmak için en iyi sebeplerden biri. Genellikle çok eğlenceli, hatta komik olan bir dizi için Boots'un Sullivan'ı, adaletsizliği ve trajediyi hayatını muhtemelen onarılamayacak şekilde mahvetmek için bir başlangıç noktası olarak kullanan, kırık dökük, hala çok genç bir adam olarak açıkça sunma cesaretini göstermesi takdire şayan. All in the Family yapımcısı ve eğlence devi Norman Lear, Boots'ta son jenerik akarken ölümünden sonra yönetici yapımcılık kredisi aldı. Ardında anlatısal yenilikçilik ve ilerici aktivizm mirası bıraktı. Netflix'in son dram komedisi, Lear'ın etkisine uygun bir övgü olarak ortaya çıkıyor. Cesur, komik ve taze. Ancak onu gerçekten işe yarayan şey, zaman testinden başarıyla geçen her televizyon programını çağrıştıran güçlü işçilik ve anlatı disiplininin birleşimidir.